Efendim hoş geldiniz. Dostlar, bu bölümümüzde kırılan vazolarımızı, biblolarımızı nasıl tamir edeceğiz, o konuyu işleyeceğiz. Buyurun. Şimdi aslında az önce ben hem bunu hem de şu e, nar herhalde, şu, şu bibloyu ikisini e, laleymiş işte arkadan e, uyarı geldi. E, tamir ettim. Bakın tam da kırığı şu kısımda. Yani neredeyse şöyle uzaktan bakın bilemezsiniz. E, şöyle bir zorluk yaşadım. Ben bunu Japon yapıştırıcısıyla yapıştıracağım. Yapıştırdım daha doğrusu. E, bu lalede de nere kırıktı? Heh, şurak. Ve önceden yapışan yer orası, özür. Benim, abi bu da bayağı kırılmış. Şuradan herhalde yanılmıyorsam yapıştırdığım yer. Bu benim yapıştırdığım yer değil. Birazcık bakın hassasiyet ister. Bakın kırın durumu, durumuna göre bu e, iz durumu e, değişiklik gösterebilir ama e, yani tam ağız ağza denk getirmediğiniz zaman böyle gözükür. Ama böyle tam ağız ağza denk getirip yaptığınız zaman da e, neredeyse uzaktan baktığınızda e, hiç gözükmeyecek şekilde e, bir iz kalır. Ama tabii kırın durumuna göre de değişir. Mesela bundaki kırıklar biraz daha böyle sırrı kalkmış kırıklar. Bunun birazcık maalesef gözükecek. Onun da boya yöntemleri falan var ama ben o kadar incesine girmeyeceğim. Çünkü o kadar profesyonel çalışılacak ürünler değil arkadaşlar. Şimdi az önce e, ya aslında markada göstermek istemiyorum ben ama yapıştırıcının bir tanesini de göstereyim. E, yani marka reklamı aslında e, birini kötüleyip birini iyilemek de istemiyorum ama e, maalesef bunu da yapıştırırken birazcık zorluk yaşadım. Hemen yapıştırmadı. E, yapıştırıcıyı sürdüm, tutuyorum, hala yapışmıyor, tutuyorum, habire hala yapışmıyor. E, şunu sürdüğümde, bu da Patex'in bir yapıştırıcısı. Bu biraz daha tabii marka, e, biraz daha iyi bir şey. E, bu hemen yapıştı. Yani bu marka modele göre e, bazen ucuzluğu pahalılığı da e, şey yetmiyor. Yani e, yine çok ucuz ürünün e, güzel yapışan modelleri de var ama onların markaları aklımda değil. E, yani ben şu üründen memnun kaldım. Bunları gayet de güzel e, yapıştırdı. E, özellikle şunu yapıştırırken problem olmadı. Bunu yapıştırırken bir türlü tutmak bilmedi. Şimdi biz bu iki ürünü şöyle bir kenaraya koyalım. Asıl bizim odağımız olan şu kaseyi bir tamir etmeye çalışalım. Şimdi bu birazcık komplike bir e, kırık. Dolayısıyla e, aslında bu kırığın e, yapıştırma yöntemi e, şudur. Bakın şöyle tam kırığı kırığına denk getirdik mi? Denk getirdik. Tam böyle bakın. Tam böyle arkadan kırığı kırığına denk geldi. Biz birazcık şunu şöyle eğ-, eğeceğiz. Eğeriz. Çok az.
Şöyle hafiften şöyle yatırırız. Ve Japon'u arasına böyle sızdırır, yedirir. Kırığını tekrardan şöyle eski haline getiriveririz. Bu bir müddet tutunca böyle yerine yapışacaktır. Buradaki tam yerine getirip şöyle ayırttırmadaki maksat e, Japon arasına daha iyi girsin diye. Birincisi bu. İkincisi, Japon birazcık hızlı yapışan bir yapıştırıcı olduğu için siz onu yerine denk getirdim ettim deyinceye kadar kuruyup kalmasın diye. Şöyle açıveririz arasına, Japon'u sızdırıveririz, geri üstüne kapatıveririz, şöyle tutarız. Ama bunda o işler öyle olmuyor. Biz bunu yapıştırdığımız zaman diğer malzemeler yerine oturmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, o dediğimizi bunda maalesef çok fazla yapamayacağız. Hani ben bunu burada o çalışmayı yaptım. Şöyle dediğim gibi kolu birazcık aşağı tam yerine denk getirdim. Çünkü yuvarlak bir malzeme tam kırığı kırığına denk gelmesi için e, birazcık kolu e, diğerine denk getirdikten sonra birazcık yatırdım. Japon'u sürdüm, tutuverdim, yapıştı. Bunu böyle hallettik. Dediğim gibi bu böyle olmuyor. Bunu, bunu kırıklarını güzelce yerine denk getireceğiz. Evet. Ya Allah bismillah. Sabır. Bu iş birazcık ince iş. Sabır ister. Ee, incelik ister. Eliniz titriyorsa e, başka birine yaptırmakta fayda vardır. Çünkü ince iş e, sarsıntıya, e, titremeye gelmez. Tabii eğer öyle bir durumunuz varsa da Allah şafi sıfatıyla şifanızı versin inşallah. Şöyle. Evet. Tam oturmadı bakın. Hafiften sallayarak. Evet. Arka tarafından elimle de şöyle yokluyorum tam oturdu mu diye. Evet bakın. Tam kırığı kırığına denk getirdik. Ha bunda bu dediğim gibi şeyi götüremeyeceğiz. Ee, bu sır kalkmış çünkü hani çatlağın dışında e, sırrı da e, çatlakla birlikte kalktığı için maalesef bunda e, çok fazla izi belli belirsiz hale getiremeyeceğiz. Şöyle elimle de pürüzsüzlüğüne ve çıkıntısına şuralardan bakıyorum. Evet. Mesela şurada hafiften içe kayma var. Şöyle çok az.
Evet. Tamam. Böylece iyi. Şimdi Japon'u burada etrafa dağıtmamak için az az, yani çok az sürmemiz gereken yerin dışına böyle içlerine falan gittiği zaman Japon özellikle de hızlı kuruyan bunların e, hızlı, hızlı kurutmasını ve katılaşmasını sağlayan bir sprey var. E, onu da üzerine böyle hızlı kurusun ya işim iki dakika hallolsun derseniz o hızlı kuruyan spreyle birlikte her taraf bembeyaz olacaktır. Çirkin bir görüntü. Zaten mevcutta bir kalkmış sırrımız var. E, onunla birlikte her yer beyaz olacaktır. Japon'un e, başka yerlere gitmesini çok fazla istemeyiz ama yine de istemesek de bazen kaçabilir. Çok dikkatli ve minik dokunuşlarla, evet, tam çatlağın içine kadar girdi. Bir de kase şöyle ya, yani Japon fazlalık Japon içine eğer fazla döktüyseniz akmasın diye tam şu vaziyette tut-, tutmakta da fayda var arkadaşlar. Evet. Bu birazcık şöyle kurumasını bekleyeceğim. Dediğim gibi sabır işi, ince bir iş. Evet, Japon arka tarafından çıktığı için bu deli olan elime yapıştı buradan. Bakın şuradan. Evet. Japon'un elimize yapışmasını hiç istemeyiz, sevmeyiz aslında ama maalesef her defasında elimize yapışır. Artık alıştım ben. Hani siz, evet, bayağı bir yapıştı, bayağı bir tuttu. Şimdi çok az daha, bakın derim şurada kalmış. Çok az da şuralardan az az. Fazla kaçırmayın. Şöyle minik minik minik. Evet. Hatta çatlak birazcık da aşağılara gitmiş. Evet. Tamam. Bu, bu böyle, böylelikle de bu şekilde donup kalacak. Ee, böyle tekrardan bize hizmet edecek. Biz karşıdan şöyle bakıldığı zaman gözükmesin diye şu pozisyonda şöyle, e, ürünümüzü kullanabiliriz. Ya da içine bir şey koyup e, ya da şöyle durduğu zaman zaten gözükmeyecektir. Bu şekilde kullanabiliriz. Eğer bu e, görüntü sizi rahatsız ederse, şimdi bu her şeyin de bir yöntemi var elbette ki. E, biz bunu şimdi birazcık buralarda e, Japon'un verdiği bir pürüz, pürüz meydana getirdi. İki yüzlük e, bir zımparayla, sulu, sulu zımparayla güzelce e, içini zımpara yaparız. Şey dışını şöyle, üst kısımlarını falan. Daha sonra e, o iki yüzlük e, iki binlik miydi, iki yüzlük müydü, işte sıfırın birini tam hatırlayamadım. O sulu zımparayla, çünkü çok incedir yani. E, o zımparayı yaptıktan sonra güzelce yıkarız. E, buna yakın. Genellikle e, biliyorsunuz oje boyalarında bir sürü çeşit var. O boyalardan buna yakınını bulup güzelce üzerine e, böyle e, rötuş gibi boyayıp tırnak boyar gibi böyle incecik, çok fazla etrafına dağıtmadan boya yapıp da e, eski haline getirmeye çalışabilirsiniz. Evet, bu da e, benim size tavsiye edeceğim diğer noktalardan bir tanesiydi. Peki, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.